Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar şu anda çok yorgunum. Zar zor video çekiyorum. Bakalım benim dediğim yere atlayacak mı? At George'u bunun içine. Atlamaz büyük ihtimalle. Arkadaşlar bundan önce custom room'a girmiştim. Öldüm. Aa, inşallah oraya atlar. Tamam, atlayacak. Şunu da ver. Allah bismillah. Ne oldu? Korktum ya. Sesim çok kötü. Aa, aa. Duyuluyordur. İnşallah birincilikle çıkacağız maçtan. Şu altları işaretle. Arkadaşlar bir de bakın tam şu bölgede yeni bir işaret var. Bence o işaret çok iyi olmuş. Siz o binaya gidin, ben şuna gideyim. Anlaştık mı? Orada kar doksan sekiz alırım ben. Bir. Kim kimiydi? İnternet mi kötü, ne olur olmasın. Tamam. Dürbün var mı? Yok işte. Arkadaşlar bu taktiği kullanın. V S S iyi olur. Arkadaşlar şu modda V S S çok işe yarıyor. Mesela almam, boş ver. Dürbün bulsaydım ya. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Artık yüz abone olayım ya. Çok az kaldı. elli kişi daha gelse yüz abone olacağım. Ama kimse abone olmuyor. Üst katta vardı. Arkadaşlar bu arada kanalımdaki ilk şey P U B G videom. Arkadaşlar siz P U B G oynuyor musunuz? Oynuyorsanız bana isminizi yazın, ben size arkadaş eklerim. Çatıya çıkayım diyeceğim de. Heh. Oo, süper oldu. Tamam, dur. Nasıl? Üf, reklamlar reklamlar. Çatıya bir çıkalım. Biri yokmuş. Biri geldi sandım da. Bu arada kask üç bulduk. Bu iyi oldu. O nerede? Hey dostum, neredesin? Düşüyordum.
altı x'e atladım. Ya hayır, hayır bakayım sen. Gitme lütfen gitme. Ya hayır. Of. Neredeler? Ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok gıcık oluyorum şu internet sorununa. Bak ya, bak ya. Abi. Bu ne? Adam gelse öldürecek. Aşağı düştüm. Olsun, iyi oldu bence. Şuna bakın ya. Arkadaşlar size de oluyor mu bu bug'a giriyor gibi? Uf, bakın çıktığınız yerlere tekrar çıkıyorsunuz. Ya yapma, ne olur yapma. Ya sözümü dinledi. Dinlememiş. Adam göremedim daha hiç. Of. Şu lootuma bak. Kill sayıma bak. Hop. Hop. Hoppa. Şuraya şunu bırakalım. Hop. Arkadaşlar siz hiç adam gördünüz mü? Ben hiç göremedim. Alanın tam ortasındayız. Burası adam kaynıyor olmalıydı ya. Dur şurada. Dur yanlış taktım. Adamlar. Üf, çok sıkıldım ya.
Sona kaldığımda mı adam göreceğim? M yirmi dört alırım. Allah. Düşman yok, düşman. Dur. Ya da alayım ya. Arkadaşlar daha hiç adam görmedim. Dört numaranın canı az. Nerede? Oo. Adam bizden çok uzak. Neden gitti ki oraya ya? Ölecek. Arkadaşlar bir şey soracağım. Abone olmak paralı değil, bedava. Lütfen abone olun ya. Bir şey kaybetmezsiniz. Arkadaşlar bin aboneye ulaşayım. Herkese teşekkür edeceğim. Herkese. Abone olan herkese teşekkür edeceğim. Ve bin aboneye özel video gelecek arkadaşlar. Olursak bin abone inşallah oluruz. Bu arada video çok uzadı ya. Maçın sonuna da yaklaşıyoruz. Ölürsek de atacağım bu videoyu. İnşallah. Yine oldu. Neden oluyor böyle ya? Eyvah, şarjı bitiyor telefonun. Bittik.
Evet arkadaşlar, şarj aletini son anda buldum. Video çekmeden önce şarjı kontrol etmemişim. Neden yaptım ki böyle bir şey? Adam gösterin adam. Kaç tane adam ölmüş? Ben bir tane adam görmedim. O alan uzağa verilmiş. Çok canım gitti. Arkadaşlar, şey Brawl Stars videolarımı beğeniyor musunuz? Yani devamı gelsin mi? Bu arada ben o hesabı çekilişle vereceğim. Onu söylemiştim. Çekiliş olmadı ama yani kat yapamadım. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Ben çekiliş uygulama biliyor musunuz? Yazana benden hediye. Şöyle şunu en köşeye atalım. Kandırdı mı bizi?
Evet arkadaşlar, bir tane adam gördüm sonunda. Kaçıyor. Vuracağım onu. Eyvah. Bittik. Bittik. Öldük değil mi? Ya of. Şu oyunu sevmiyorum. Alana bakmamışım. Evet, ikinci olduk arkadaşlar. Görüşmek üzere.